Arkadaşlar hepinize güzel günler diliyorum.
Güzel.
Selim kardeşim, kükürtlü çamur banyosu.
Evet.
Değil mi kardeşim?
Evet abi.
Su nasıl, sıcak mı?
Sıcak.
Bayağı mı sıcak?
Şöyle.
Yakıyor mu yani?
Yok. Ama tam böyle vücut sıcaklığını biraz zorlu, böyle biraz üzerine çıkıyor. Yani angenehm bir şey. Rahat.
Hafif yakıyor. Hafif yakıyor.
Rahatlıyor. Hı hı. Vücut gevşer ya.
Evet. Böyle arkadaşlar göstereyim.
Yaptığımız duş sıcaklığı var ya öyle.
Evet.
Kişiye göre değişiyor.
Yani gölün kenarında arkadaşlar bakın gölün, Köyceğiz Gölü'nün hemen sıfırında burada kükürtlü çamur, şifalı çamur diyorlar. Vücuttaki romatizmal hastalıklar değil mi? Bir de bakteri, derideki bakteriler.
Bakteri, virüs, bakteri, virüs, bakteri, virüs bir şey bir tür daha şey.
Evet, bakteriler. Özellikle eklem ağrıları. Eklem ağrıları için de evet bu oldukça iyi. Şöyle ben göstereyim. Şöyle hemen bakın.
Ya tarımda kullanılan kükürt var ya.
Köyceğiz Gölü'nün hemen böyle dibi. Orada yıkama duş yerleri.
Ya doğal organik kükürt bu.
Bazı kardeşlerimiz de buradan göle atlayıp tabii yine yüzüyor. Bu şekilde. Bura böyle. Burası da havuzu.
Ha, kan dolaşımı bile.
Şöyle. Evet. Arkadaşlar buraya ulaşım için Dalyan'dan buraya tekne dolmuşlar var. İster oradan gelirsiniz. Tekne dolmuşa binip buraya gelebilirsiniz. Yok tekne değil diyorsanız Dalyan tarafındaysanız Dalyan'ın içinden feribotla karşıya geçiyorsunuz arabanızla. Feribota 20 lira veriyorsunuz. Gidiş dönüş parası bu. Hemen böyle bir ne bileyim bir 10-15 dakikada mesafeyle buraya gelebiliyorsunuz. Köyceğiz'deyseniz Köyceğiz'de zaten burada Köyceğiz'in yeri. Köyceğiz'in içinden buraya zaten direkt geçebiliyorsunuz. Şimdi burada böyle iki tane de şey var. Hamam var böyle devasal. Burası da kükürtlü su arkadaşlar. Kükürtlü su hamamı burası. Ben içine girdim. Vallahi kokudan duramadım arkadaşlar. Çok ağır bir kokusu var. Herkesin midesi kaldırmaz. Yani ben giremedim kokuya da. Eğer daha önce deneyimi olan varsa bilir. Oldukça ağır bir koku var. Herkes o kokuyu kaldıramıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ben kaldıramadım o kokuyu. Oldukça ağır. Burası bu şekilde bakın. Araçla geldikten sonra buraya arkadaşlar hemen giriş orası. Fiyat çok cazip. Kişi başı 7 TL. 7 TL veriyorsunuz. 7 TL veren, yani 7 Türk lirası veren burada bütün hizmetlerden istifade ediyor arkadaşlar. Doğası zaten Hiç anlatmaya bile gerek yok. Bakın. Müthiş bir doğa var arkadaşlar. Çok güzel. Yani 7 TL gibi ücretle bütün bu hamamlarından, çamur banyosundan. Bir de bakın burada şey var. Sıcak, önümdeki sıcak havuz var orada. O da yine kaynak suyu. O sıcak havuza da girebiliyorsunuz. İçeride değişik havuzlar da var. Hepsinden o parayla istifade edebiliyorsunuz arkadaşlar. Fiyatı çok iyi. Uygun yani. Herhalde belediyenin olduğu için olsa gerek. Fiyat çok cazip. Üzmüyor insanın mali açıdan yani. İçeriye tabii hamamı falan içine çekmiyorum. Sonuçta insanlar orada şifa niyetine girdikleri için hani ayıp olur diye de kamera görüntüsü almak istemiyorum içeriye girip de. Hani doğru olmayacağını düşünüyorum. Onun için onu yapmadım arkadaşlar. Yine burada kafesi mevcut. Buradan kafeden içecek ihtiyaçlarınızı giderebiliyorsunuz. İleride yine kafe mevcut. Buranın haricinde orada da yine bir kafe mevcut. Orada da yine ihtiyaçlarınızı giderebiliyorsunuz. Yer nezih bir yer. Fiyatlar da cazip. Gelinecek şifa adına tabii. O kükürt sudan istifade etmek isteyenlerin gelebileceği bir yer. Evet. Etrafı gösterdim size. Yine bu tarafa geldim. Burası yine çamur. Kükürtlü çamur arkadaşlar. En çok sevdiğim de şu olay bakın. Hem gölün sıfırında ve burada çamur. Kendinizi burada çamura bulayıp bir müddet bekliyorsunuz. Yalnız bir uyarı daha yapayım bilmeyenler için. Arkadaşlar o kükürtlü tabii üstünüze yapışıyor. Duş alsanız da hemen koku geçmiyor. Bol bol şampuanla herhalde <laughs> bir gün mücadele vereceksiniz ki bu çamurun ya kükürtün kokusundan kurtulasınız. Yani hemen böyle duş aldım hemen çıkmıyor koku. Bir gün veya ikinci gün anca çıkabiliyor koku. Öyle de bir şey bu. Kükürtlü su arkadaşlar. Arkadaşlar şurada da balıklı şey var. Ayağınızı sokuyorsunuz. Balıklar ayağınızdaki ölü derileri yiyor. Onu da ben göstereyim size. Bakayım bir.
Okey. Tamam, tamam. Kapatıyor, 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 kapatıyor. Kapatıyor, dur dur. Elini sakın sokma.
Evet. O göstermiş olduğum yer içinde küçük balıklar var. Ayağınızı sokuyorsunuz oraya. Orada ayağınıza, bacağınızdaki ölü derileri böyle yiyorlar. Temizlik yapıyorlar yani. Öyle söyleyeyim. Arkadaşlar şu manzarayı da görmenizi istiyorum ya. Böyle bir kafe var burada görüyorsunuz. Kafe. Kafede oturduğunda da manzara bu işte. Bakın. Köyceğiz Gölü. Müthiş bir manzara.
Yani bir tatilci için mükemmel. Hem böyle güzel bir ortam. Burada da yine kafe mevcut. Görüyorsunuz. Rüzgar çok, yine rüzgar çıktı. Ben kamera alınca rüzgar çıkar zaten. Böyle arkadaşlar. Buradan iniyorsun ve burayı kullanıyorsun. İşte bu. Selim iyi misin? Selim. Selim'in kulağı suda duymuyor beni. Adam dibine kadar kullanıyor bütün imkanları. <laughs> Bir daha ne zaman gelirim diye herhalde. Biz burada olduğumuz için pek heyecanlı yok ama böyle dışarıdan gelenler sonuna kadar kullanıyor bu imkanlar arkadaşlar. Şurada şöyle küçük bir iskele var. O iskeleden atlıyorsun göle. Ne kadar yüzersen yüz. Güzel, ortam çok güzel ya. Burada arkadaşlar. Manzaraya bakar mısınız? Manzaraya bak. Manzara bu işte. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir ortam. Tabii pandemiden dolayı oldukça burası boş. Normalde bura yabancı turistlerin çok aşırı geldiği yer. Turlar da buraya çok yabancı turist getiriyordu. Burası böyle bayağı kalabalık oluyordu. Ama bu pandemiden dolayı özellikle yerli turist çok avantajlı bir duruma geçti. Hem sakin, yani sakin sonuçta burada oldukça sakin. Hani size tahsis edilmiş kadar sakin yani. Dolayısıyla o da ayrı bir tat ve zevk veriyor bu sakinlik arkadaşlar. İyi bir imkan yani. Bu işte Dalyan'ın tekneleri bu da. Selçuk'um da orada oturuyor.
Merhaba arkadaşlar.
Ondan sonra böyle bakın orada evet hamamların olduğu yer.
Şahane bir yer.
Uzaktan çekiyorum size. Şöyle hamamlar orada. Önünde orada yine hamamın önünde yine bir açık havuz var. Hamama varırken bir açık havuz daha var. Buraya geliyorsun, çamur banyosu, duşlar, kafeler, tekneler. Selçuk'um nasıl gidiyor?
Çok güzel burası.
Değil mi?
Gerçekten gelen arkadaşlara çok tavsiye ederiz burayı.
Evet.
Şahane bir yer.
Evet.
Dinlemek için birebir yani.
Evet. Onu söyledim. Giriş 7 TL.
Evet.
7 TL.
Aynen.
7. 7 TL arkadaşlar masraf yok.
Bütün gün aynen.
Masraf yok.
Bütün gün burada istediğiniz şekilde çamura girersiniz.
Evet.
Yani kaplıcaları var.
Evet, evet. Ya yüzersin, hamamına girersin, ne bileyim hepsi hiç başka para ödemiyorsun.
Evet. Aynen.
Girişte 7 TL. Tam bizim gibi gariplerin işi.
Evet. Aynen.
<laughs> Yani minimalistlerin işi bu.
Minimalistlerin işi.
Yani para harcamıyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir güzelliği var. Mesela yanında biz arabayla yanımıza getirdik. Ne getirdik?
Evet.
İşte Kavunumuzu aldık. Yanımıza böyle soğuk içeceğimizi aldık.
Aynen.
Hepsini aldık geldik buraya. İstersek hemen şu orman içine girer.
Aynen ormanda
Arkadaşlar orada istediğimiz şeyi yer içeriz. Ha, kafeden de evet.
aynı zamanda evet orman, her tarafı orman buranın.
Evet, evet.
Havası da
Çok güzel havası var. Çok güzel havası var. Ve ortam çok sakin.
evet ortam tabii biraz şey yüzünden, hastalık yüzünden biraz ortam sakin ama tam zamanı aslında.
Çok sakin. İşte bu hastalık yüzünden çok sakin. Evet, evet. Ve bizim için avantaj oldu. Avantaj oldu.
Avantaj, evet.
Selim, Selçuk, ben şu anda bunu değerlendiriyoruz arkadaşlar.
Evet.
Böylesine bir tanıtayım istedim. Gelmek isteyen kardeşlerimiz en azından bilgi sahibi olsun. Hepinize güzel günler, hayırlı günler. Selçuk'um, hadi görüşmek üzere.
Selamlar sevgili arkadaşlar.